Ne hallere düştüm senin yüzünden. Bak sene benzimde kanda kalmadın oy oy. Tad almıştım da sohbetinden sözünden. Tükendi takatım da canda kalmadı. Tad almıştım da sohbetinden sözünden. Tükendi takatım da canda kalmadı. Belinde kuşağın acem sarısı, geldi geçti de şu ömrümün yarısın oy oy. Sen bir çiçeğe de benden arısı, bozulmuş peteğin de balda kalmadı.
Çocuklara ne şey selamlar bir şeyler anlat.
Sen bir çiçeğe
Konuş çocuklarına selam gönder çocuklarına. Bak çocukların adını neyini söyle oradakilerini.
de benden arısı, bozulmuş peteğin de balda kalmadı.
Ali Cümbül Ovası mı bura?
Sana aşık olmak mıydı kaderim? Günde gün artıyor O kaderden kederim oy oy. Başım alır da diyar diyar giderim, senden uzakta olandan elde kalmadı. Başım alır da diyar diyar giderim, senden uzakta olandan elde kalmadı.
Devam. Devam, bir daha var.
Ferahlatmazdan ekşi tatlılar beni, doldur tüfeğini olur vur benim oy oy. Sen dedin ki de garip Orhan'ım olur sar beni, bak seni sarmaya da kolda kalmadı. Sen dedin ki de garip Orhan'ım olur sar beni, bak seni sarmaya da halda kalmadı. Yüreğine sağlık. Seher vakti Çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürgülü, aman aman aman. Boş bulmadım odanın yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan haller oy. Aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan haller oy. Agah karışır kanı yaşına, aman aman aman. Nöbetin bekleyen alır kişiyi, aman aman aman. Beklemeli o sultanın işini, aman aman aman. Çıka geldi yar gözleri sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan haller oy. Aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan haller oy.
Ses. Değme tabi sızılıyor yaraları, yaraları. Gel dedikçe sızılıyor yaraları, yaraları. Gel dedikçe sızılıyor yaralarım, yaralarım.
Dinmiyor gözümün yaşı, dünya yalancı dünyası. Yaram Kerbela yarası, yaralarım, yaralarım. Yaram Kerbela yarası, yaralarım, yaralarım.
Şimdi.
Ben Killik Köyü'nden Yadigar Ayna. Beni seven herkesin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Killik Köyü'nde yaşıyorum. Yıldızeli Sivas. Malcılığına uğraşıyor. Aha mallarımız da geliyor. Yapacağım bir işe işte çiftçiliğine uğraşıyor malına halına. Abi dayım, bu bir abim, akrabamız, köyümüzde Osman abim. Allah'a emanet olsun herkes.
Tamam.
Görüyorsun ha? He? Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun?
Gel bak, gel, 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 gel. Gel bak.
İbo gel bir kucağla şuna bir resim çekin gel.
Gel. Gel çekin lan gel lan. Bu da Killik Köyü'nün kangalı. İki tane kutuk vereceğim.
İki az ya.
O zaman hepsini yükleyelim yiyelim. <laughs>
Ya bunun ortasından çıra çıkabilir bak.
Diyor sana diyor. Nasılsın diyor, nasılsın diyor.
İyiyim. İyiyim.
Bak konuş, Selahattin'e selam et. Selahattin'e, Mehmet abi, Mamu abime selam söyle. Söyle söyle. Bak seni çekiyor, söyle.
Dur dur. Sabahat Selahattin'e, Mamo Emmene'ye selam söyle kızlarına, bak kamera çekiyor seni.
Oraya gidiyor bunlar, oraya yanına gidiyor.
Hadi söyle, selam söyle.
Selahattin. Selam eder, gözlerinden öperim yavrum. Nasılsın?
Mamu abimin yanına da gidiyor. Mehmet abimin yanına da gidiyor.
Kimin?
Mamu abimin yanına da gidiyor.
Buna bak, buna söyle, buna.
Ona söyle ona.
Telefona bakıyor.
Mamu selam ederim Mamu. Gözlerinden öperim yavrum. Meleha. Hepinize selam eder, gözlerinizden öperim.
Hadi Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun yavrum. Allah işinizi rast getirsin.
Tamam.
Oldu Sebahattin.
Kameraya da bir el salla. Kameraya bir el sallasın. Tamam hadi. El salla ha. Tamam. Ben hallederim abim. Oldu abim, görüşürüz. Sağ ol abi.
Ben Sivas'ın Yıldızeli Killik köyünden Duran Balbay. Bütün Avrupa'daki köylülerime selam ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hollanda'daki Mehmet abime selam eder, ellerinden öperim. Yengemin ellerinden öperim. Raziye'nin, Meliha'nın, İsmail Traboğlu, Basri, Ümit Traboğlu, Hasan Traboğlu,
Ayhan.
Ayhan Özdemir'e,
Aytekin'e.
bütün Necati Balbay'a, bizim köylülere, Hacem'e bütün selam ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Almanya'daki yeğenlerime, abime selam ederim. Amcamın çocuklarına, Fransa'dakilere selam ederim. Herkese selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Kızım Asiye'ye Hollanda'daki selam eder, gözlerinden öperim. Fransa'daki kızım Songül'e selam eder, gözlerinden öperim. Yeğenim Ahmet'e, Rahmi'ye, Özlem'e, Baki'ye, Fatih'e, Bahattin'e, özellikle Muhittin'e, Zeliha'ya, Raşid'e, herkese selam eder, gözlerinden öperim.
Ben Osman Sarı. Demin unuttuğum arkadaşların <laughs> ismini tekrar söylemek istiyorum. Hollanda'daki tüm köylülerime ayrı ayrı da hepsine selam ediyorum. Basri'ye, İsmail'e, Ayhan'a, Ümit'e, Hacı Ömer'e, çocuklarına tüm herkese hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Almanya'daki amcam uşaklarına, abime, yeğenlerime hepsine selam ediyorum. Büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Fransa'daki yeğenlerimin gözlerinden öpüyorum. Herkes sağlıklı, sıhhatli, mutluluklar diliyorum. Kendine dikkat etsinler bu hastalık döneminde dışarı pek çıkmasınlar. İşten eve, evden işe gidip gelsinler. İnşallah bu yayını izlersiniz. Köyümüz güzel. Bakarsınız köyümü şey edersiniz. Gelirsiniz yazında tatilinizi yapar geri dönersiniz. Herkese saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Çevir.
He.
Çevir.
Yengem Satı'ya selam eder, ellerinden öperim. Yeğenim Sami'ye, Muhittin'e, Bekir'e, Ayfer'e, Nilüfer'e,
Aha bizim Bekir'i de unuttuk. Bak Bekir. Şimdi Bekir deyince.
Vay anasını, görüyor musun? Bak.
eniştelerime selam ederim, gözlerinden öperim. Hollanda'dan Hacı Ömer'e selam eder, gözlerinden öperim. Muhittin'e Almanya'dan selam eder, gözlerinden öperim.
Ayrıyeten Bekir Turaboğlu'na selam ediyorum.
Bekir Traboğlu'na selam eder, gözlerinden öperim. Bütün bizim köylülere, herkese selamlar olsun. Allah'a emanet olun.
Tamam. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de Killik Köyü birinci tanıtımının sonuna geldik. Yine bu köyün tanıtımında öncelikle köy sakinlerine çok teşekkür ediyoruz. Yine bu köyün tanıtımında bizlere sponsor olan Sebahattin abiye de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah başka baba yiğitler de bekliyoruz. Bu köyden ikinci sponsor da bekliyoruz. İnşallah ikinci çekimi de ikinci sponsorumuz çıktığında en kısa zamanda daha geniş kapsamlı bir çekim yapacağız.
Daha güzel olur.
İnşallah buradan sevgi saygılarımızı gönderiyor. Bugün de programımızın sonuna geldik. İkinci çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. El salla emmoğlu.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Bekir kusura bakma sen unuttun ya.
El salla emmoğlu.
Tekrar sana çok çok selam söylüyorum çocuklara. Ne? Hadi Allah'a emanet olun. Tüm köylerimize sağlık sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.